Artışta ve Cumhuriyet altını da 599 lira seviyesinde %1,87, %2'ye yakın yine artış var. Evet, şimdi ayrıntıları alacağız. Telefon hattımızda bulunan yatırım danışmanı Halil Reçber'den. Sayın Reçber, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar Bahar Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Bugün aslında Avro tarafından, Avro bölgesi tarafından önemli veriler vardı. Almanya'da uzun zamandır iyi geliyordu veriler. Şimdi cari işlemler dengesi de fazla verdi. Beklentilerin üzerinde geldi aslında bu fazla. Ancak İngiltere'de durum belki pek öyle değil. Sanayi üretim rakamları beklentilerin biraz altında açıklansa da. Kötü diyebilir miyiz bu durumu Avro bölgesi için? Şu anki son durum nedir? Bununla başlayalım isterseniz.
Evet, Avrupa bölgesi bu noktada baktığınızda gerçekten daha önceki programlarımızda da bahsetmeye çalışıyoruz. Aslında Amerika'daki krize ilk zamanlarda olduğu gibi proaktif davranarak müdahale edememişti ve belki 2-3 yıl sonra ancak müdahaleler geldi ve bunun da etkisi son dönemde hiç alışılmadık, beklenmedik derecede Avrupa Merkez Bankası'nın almış olduğu likidite kararları ve tüm silahları kullanmaya yönelik bir yerde bahsetmiş olduğu piyasaları rahatlatmaya yönelik mesajlar ve müdahaleler Avrupa bölgesine açıkçası geç kalındığı için bu müdahalelerin çok da yansımasını en azından kısa vadede görmediğimizi net olarak söyleyebiliriz. Şimdi biz biraz önce bahsetmiş olduğumuz gerek İngiltere tabii birlik içinde değil ama sonuç itibariyle bölgede olması bu noktada önemli. En azından genel tabloya baktığımızda şunu söyleyebiliriz. Avrupa bundan sonraki süreçte daha önceki aylarda alınan kararların etkisi olacak mı? Bunu izliyor olacağız. Tabii ki belki bugünkü fiyatlamalara baktığımızda özellikle Euro dolar paritesinin son neredeyse 5 aylık süreçte 1.40'lardan 1.22 seviyesine kadar gelmiş olması burada bölgenin ne kadar sıkıntılı olduğunu da bize net olarak gösterdiğini söyleyebiliriz.
Evet, peki petrol fiyatları ile ilgili ne söyleyebiliriz? Şimdi bu durum aslında bize olumlu yansıyor.
Evet.
Petrol indirimlerini, benzin indirimlerini takip etmekte belki de zorlanıyoruz. İyi bir gelişme ancak ne kadar devam edecek? Bu süreci nasıl değerlendirebiliriz?
Tabii ki petrol fiyatlarının eğer şöyle Haziran ayındaki 115 dolardan bugün gelmiş olduğumuz seviyelere olan sürecine baktığımızda neredeyse %44'lük bir düşüş görüyoruz. 115 dolardan 65 doları bugün gördüğünü düşünecek olursak. Tabii ki tüm dünyada açıkçası petrol fiyatlarının bu düşüşü hem enflasyonist açıdan hem de büyümenin bir yerde toparlanması, ümit edilmesi yönünde olumlu. Bize yansıması tabii ki dövizin yükselişiyle bağlantı kurduğumuzda aslında burada Kurun yükselişi ister istemez petrol fiyatlarındaki düşüşün tam anlamıyla benzin fiyatlarına yansıtılamadığı şeklinde olduğunu görüyoruz ama en azından orta uzun vade yönelik bu düşüşün, çünkü gelinen seviyeler itibariyle baktığımızda o global krizin olduğu 2008 yıllarındaki 2008-2009'daki 36 dolar seviyesinden itibaren oluşan bir yükseliş vardı. 65 dolar, 80 dolar gibi bir bant vardı. Bu bantta uzunca bir süre seyretmişti. Burada hafif hafif toparlanmaların olduğu bir dönem yaşanmıştı. O seviyeye gelmiş olması petrol fiyatlarının önümüzdeki döneme dair en azından umutların devam ettiğini bize gösteriyor. Bizim için tabii ki hem enflasyon hem cari açık tarafında gayet olumlu etkisini önümüzdeki süreçte göreceğimizi söyleyebiliriz.
Evet. Evet, şimdi az önce izleyicilerimize de aktardık altın fiyatlarını, %3'e yakın artış var.
Evet.
Tam düşüşteyken bu denli yükseliş eğilimini nasıl değerlendirmek gerekir? Neye bağlıyoruz acaba, ne dersiniz?
Evet, aslında altın fiyatları belki de dünyada varlık balonunun yükselmesinden sonraki süreç, 2011'den sonraki tabloya baktığımızda altın fiyatları yatırımcısına yaklaşık 2011 Eylül ayından beri kazandırmıyor. Hatta şunu söyleyebiliriz, 2011'deki o ons altın fiyatlarını 1921 dolar düşündüğümüzde %40 yatırımcısına kaybettirmişti. Ama son 1,5 yıldır da altın fiyatları 1180 doların altına gelmiyor. Bu da bize aslında bu bölgenin 1,5 yıldır burada seyreden altın fiyatlarının kısa vadeden orta uzun vadeye yatırım edecek bir nokta olduğunu gösteriyor. Onun için altın fiyatlarındaki bu yükseliş açıkçası bizi çok da şaşırtmadı. Çünkü biz hem kurum hem de şahsen altın fiyatlarında artık 1200'ler üzerinde kalıcı hareketin yakında başlayabilecek mesajlar veriyoruz.
Evet.
Önümüzdeki süreçte de altın fiyatlarında liman olma özelliği de gündeme gelebilir.
Evet, bunlar çok değerli bilgiler yatırımcısı açısından en azından. Çok teşekkür ediyoruz Halil Reçber, sağ olunuz.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar efendim.
Sayın seyirciler, ekonomiden son gelişmeleri aktardık sizlere. Yarın sabah saat 10.20'de yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.